Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecma'in. Allahümme agfir lana ve arhamna ve arda anna ve tekabbel minna ve edhilnel cennete ve necna minen nar. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli hazırın, Rabbim merhum Hasan Hüseyin ağabeyimizin çıktığı bu ahiret yolculuğunu hakkında mübarek eylesin. Rabbim onu korktuklarından hafzu emin, umduklarına nail eylesin. Onu cennetiyle, cemaliyle, cemal Resulullah ile karşıladığı kulların zümresine ilhak eylesin. Rabbim kederli ailesine, sevenlerine, yakınlarına, sizlere sabrı cemiller ihsan eylesin. Hak olan ölümden en hayırlı şekilde ibret almayı da Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli hazırım, merhum Hasan Hüseyin ağabeyimize dünyevi ve uhrevi her türlü hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim helalliklerinizi ve bu son görevlerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Cenaze namazı dört tekbir ile kılınır. Birinci tekbirde Subhaneke ve Celle Senâ ibaresiyle okuyacağız. İkinci tekbirde Salli Barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını okusunlar. Bilmeyen kardeşlerim bildikleri bir duayı cenaze duası niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımızı eda edeceğiz inşallah. Kılacağımız namazın ecrinden, sevabından Rabbim cümlemizi nasipdar ve hissedar eylesin. Niyetlerimizi şöyle yapalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi cenaze namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyetlerimizi yapalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ağabeyimizin ruhu için, cümle geçmişlerin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.